Ben Ali, takımın elektronik sorumlusuyum.
Ben Akın, takımın mekanikçisiyim.
Ben Beyza, takımın tasarımcısıyım.
Ben Ahmet, takımın kaptanıyım.
Biz Boğaz'ın mucitleriyiz. Teknofest'te sesimizi duyurmaya geliyoruz.
Merhaba, ben Ahmet. Buraya projemiz olan Sesini Duyan Var aracını tanıtmaya geldim. Öncelikle aracımızın amacını bir özet olarak geçeyim. Sesini Duyan Var projesi, enkaz altında kalan depremzedeleri bulmak için 20 santimlik yükseklik ve genişlik boyutları ile insanların giremeyeceği kuytu köşelerden bilgi toplamak için tasarlandı. Eğer kendisinin de giremeyeceği bir delik ile karşılaşırsa, içinde bulunan kendisinin kısmen minik varyantı diyebileceğimiz Goliath işi devralıyor. Projemizin detayları ve teknik özelliklerine geçecek olursak, aracımız elektrik ile çalışıp enkaz altındaki depremzedeleri bulabilecek. Bunun için akustik dinleme cihazı veya bir sismik sensör kullanacak. Akustik dinleme cihazı yüksek olasılık ile depremzedeleri bulabilecekken, sismik sensörler ortalama bir insana sığabileceği yerleri nokta atışlarla bulabilecek. Aracımızın düşük profiline rağmen giremeyeceği yerlere bizim Goliath adını yakıştırdığımız kendisinin kısmen minyatür hali olan lakin akustik ses dinleme teçhizatlarının veya sismik sensör taşıyamayacak olan önden çekişli minik bir araç çıkacak. Bu araç üstünde bir adet kamera mevcut olacak.
Biz Boğaz'ın mucitleri, Teknofest'te sesimizi duyuracağız.